Tesadüfler veya rastlantısallık yaşamın kökenini açıklayabilir mi? Kesinlikle hayır. Yaşam bilgidir. Hücreler DNA içindeki bilgi vesilesiyle yaşamını sürdürür. DNA bilgi barındıran bir moleküldür. Bilim bize bilginin şans eseri oluşamayacağını göstermektedir. Çünkü bilgi bir anlam içerir. Söz konusu DNA ise bu anlam belli işlevlerin yerine getirilmesini mümkün kılan bir anlamdır. O halde böyle bir bilgi tesadüf tarafından oluşturulamaz. Nitekim yaşamın kökenine dair araştırmalar on yıllardır rastgele ve tamamen mekanik süreçlerin moleküllerin kendini otomatik olarak kopyalanması gibi bir bilgiyi nasıl üretebileceğini göstermeye çalışıyor. Bu elbette tesadüfen olmadı. Kendini otomatik olarak kopyalama konusunda minimum işleve sahip moleküller üretilebiliyor. Fakat bu bir grup bilim insanının haftalarca ve hatta bazen aylarca laboratuvarda ve uygun ortam koşullarında çalışmasıyla mümkün olabiliyor. da dopo, bu da göstermektedir ki, yaşamın içeriğindeki bilginin rastgele süreçlerle oluşabileceğini destekleyen hiçbir bilimsel kanıt yoktur. Bu, yaşamımızın her gününde deneyimleyebildiğimiz bir şey. Bu, yaşamımızın her bir şey bir kitap, yazılım ya da müzik gibi bilgi içeren hiçbir şey tesadüf eseri oluşmadı. Hücreler ve DNA tesadüf eseri oluşmuş olsaydı, yaşam için gerekli olan türden bilgiyi barındırıyor olamazlardı.